Patlıcanda unlu bit problemi. Evet. Unlu bitimiz burada. Evet, şu ve çevresinde de bir yığın çoğalmış durumda. Bir bitkide unlu bit varsa arkadaşlar, emin olun çevresindeki tüm bitkilerde %90'ında unlu bit vardır. Evet, burada da aynı şekilde, burada buraya bakarsak yan taraflarına <clears throat> burada da aynı şekilde. Son dönemlerde sebzelerimizde ve meyvelerimizde unlu bit problemi çok çok fazla gözükmeye başladı. Bunun da en büyük sebeplerinden birisi başta nar, narinciye, zeytin olmak üzere konukçularının çok fazla olması buna sebep. Ejder meyvesinde de çok yoğun bir şekilde <clears throat> kendisine yer bulabiliyor. Tüm bunlar unlu bitin çok yoğun bir şekilde popülasyonun artmasına neden oluyor. Eskiden bu kadar çok fazla görmüyorduk. Problem olmuyordu. Ama şimdi göründüğü gibi tüm bitkilerimizde sıra üstünde <clears throat> yoğun bir şekilde unlu bit problemini görüyoruz. Başta meyve kalitesi olmak üzere bitkinin gelişiminde, çiçek tutumunda, meyve kalitesinde çok fazla deformasyona neden olur. Onun için çok dikkatli olup fazla gelişmesine izin vermeden bunları kontrol altında tutmakta fayda var. Evet, görüyorsunuz, bir sıradan devam ediyorum. Tamamında neredeyse bu problem var. Patlıcanda unlu bit. Unlu biti bilmeyen üreticilerimize, arkadaşlarımıza yakın çekimle iyiden iyiye göstereyim. Hatta şöyle Avucuma almaya çalıştım ama düştü. Evet arkadaşlar, bugün de yine arazideyiz ve çok önemli bir haşere olan unlu biti size patlıcanda göstermeye çalıştım. Yaprakta sonra da gövdeye doğru devam eder. Küçük bir tünelimiz ama problemli.